Baba, baba kalk lan kalk baba, bugün bayram, kalk kalksana oğlum, günaydın günaydın, bak günaydın ya, sabah köründen beri seni uyandırmaya çalışıyorum, günaydın.
Günaydın.
Hadi uyan.
Bayram mıymış bugün?
Bayram tabii, Zafer Bayramı bugün 30 Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun arkadaşlar. Şöyle bir aşağı inelim, şu tarafa doğru bir yürüyelim. Allah'ım sitenin güzelliğine bak ya. Her taraf Türk bayrağı vallahi, biz 30 Ağustos'a hazırız. Akşama da zaten çok güzel eğlenceler olacakmış.
Kızım hava nasıl?
Hava yanıyor baba.
Çok mu sıcak?
Vallahi çok sıcak ya, kafayı yiyeceğim.
Peki Yunan görünce ne yapıyorduk?
Ne yapıyoruz biliyor musun? Bak göstereyim. Aha böyle kovalıyoruz. Keşke Yunan galip gelseydi diyen olursa onu da profilden böyle kovalıyoruz. Defolun gidin lan burada. Hava çok sıcak, kutlamalara devam edemiyoruz. Şurada biraz serinleyeyim. Akşama Zafer Bayramı kutlaması için mısır patlatacakmışız. <laughs> Oh, siteyi ne güzel süslemişler ya. Her yer böyle Türk bayrağı, çok güzel olmuş. Artık bugün bayram kahvaltısı, beni uğraştırmadan beslersiniz diye düşünüyorum. Baba hiç müdahale etme. Babaanne gel kız buraya. Gel şuradan bir parça peynir falan ver. Midem kazınıyor artık ya. Biraz kahvaltı yapalım. Babam bugün ellemeyecekmiş. Oh teşekkür ederim canım benim. Şunu bir yiyeyim sonra dedemin yanına geçeyim. Dede ver onu bana. Çekirdeğini çıkar ver onu bana. Bak sabahtan beri zeytin bekliyorum. Ben de bakıyorum o zeytin bahçesi. Onu yemek benim de hakkım. Adam versene hadi ya. Elin büyük geldi değil mi? Tabii çıkaramıyorsun.
Bekle bekle.
Ya bekliyorum zaten, kaç saat oldu, bir tane zeytin vereceksin ya. Of, hadi çabuk, karnımı doyurmam lazım, akşama kutlama varmış.
Lan çıkmıyor lan.
Ya çıkmıyorsa öyle ver, çekirdeğiyle yerim ben arkadaşlar. Akşama Fener Alayı'nda görüşmek üzere. Havuz başında da parti varmış. 30 Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun. Atatürk'ü ve silah arkadaşları rahmetle minnetle anıyorum. Allah hepsinden razı olsun. Görüşmek üzere.